Merhaba arkadaşlar, ben Erinç, Bir İnşaat Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere tercih sonuçlarını ve sıralamaları değerlendireceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere <laughs> artık uzun bir dönemin sonuna geldiniz ve emeklerinizin karşılığını aldınız. İlk başta bir sene üniversite sınavına çalıştınız, sonra sınava girdiniz, ondan sonra sonuçları açıklandı, tercih yaptınız derken sonunda tercih sonuçları da salı günü açıklandı. Bu hafta içinde salı günü açıklandı ve hepiniz üniversitelerinize yerleştiniz. Tabii umarım istediğiniz üniversitelere, istediğiniz bölümlere yerleşmişsinizdir hepiniz. Yani temennim o yönde. Şimdi peki ne yapacaksınız? Yani tercih sonuçlarınız nasıl geldi, işte sıralamalar nasıl geldi, onları konuşalım. Sıralamalar tam tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar geçen seneye göre bayağı bir yükseldi. Çünkü sınavın zor olması sebebiyle, gerçi bu sınavın zor olması sebebiyle daha çok yükseldi sıralamalar. Onun dışında da tercih sonuçları da, e, yani tabii beklenenden, yani sıralamaları zaten yukarı kaydırdı doğal olarak da. Şimdi peki bu arada hepinize üniversiteye hoş geldiniz diyorum. Hacettepe'ye gelenlere de Hacettepe'ye hoş geldiniz diyorum. Ee, Beytepe'de güzel bir kampüs sizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Tabii ben daha gidemedim ama yani güzel bir kampüsü var. Yani, yani gidemedim dediğim, yani okumak için gidemedim. Bir iki kere gitmişliğim var. Oradan gördüğüm kadarıyla cidden güzel bir kampüsü var ve bu sene umarım hep birlikte kampüste belki tanışırız, belki izleyicilerimden birisi vardır kampüste. Onlarla karşılaşırız, tanışırız, ederiz, bir şeyler yaparız. Hacettepe'ye gelenler de onun için hoş geldiniz diyorum arkadaşlar şimdi de. Ve yani cidden güzel bir üniversite hayatı sizi bekliyor arkadaşlar. Zaten haftaya çekeceğim videoda da işte üniversite hayatı nasıl oluyor, nasıl başlıyor, nasıl ediyor. Yani daha gitmedim ama öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla, yani online'dan öğrendiğim kadarıyla diyeyim daha doğrusu. Onların açıklamasını da sizlere yapacağım arkadaşlar. Anlatacağım hepsini. Onun dışında zaten şimdi kayıt yap kayıt işlemleri başladı bildiğim kadarıyla. E-Devlet'ten şu anda kay- kayıt işlemleri var üniversite. Yani eskiden olduğu gibi üniversiteye gitmenize gerek yok kaydolmak için. E-Devlet'e girip kayıt olabiliyorsunuz. İşte ondan sonra başka ne olacak? Ee, Sonra tabii İngilizce bölümleri olanların hazırlıkları var bu sene. Onlar hazırlık okuyacaklar. Onlar için de İngilizce önemli. Ve önceki videolarımda da söylediğim gibi İngilizcenizi geliştirmeyi unutmayın ve tavsiye videolarım şu sağdan soldan bir yerden çıkar artık. Onları hala yönünü bilemedim, tam kestiremedim. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar İngilizce gelişme, geliştirme taktiklerinize. Bu arada ben İngilizce hazırlığa girecek olanlara şimdiden söyleyeyim onu. İngilizce hazırlığa girmeden önce bir tane muafiyet sınavınız var. Yani hazırlıktan muaf olup direkt bölüme başlamak için mesela zorunlu İngilizce hazırlık olan bölümlerde işte yüzde otuza yüzde yüz, yüzde otuz, yani öğretim dili yüzde otuz İngilizce veya yüzde yüz İngilizce olan bölümlerde İngilizce hazırlık zorunlu. Onun dışında Türkçe hazırlık, yani Türkçe bölümlerde de isteğe bağlı hazırlık var bizim üniversitede. Yani diğerlerini bilmiyorum ama diğerleri de aynıdır büyük ihtimal.
İsteğe bağlı hazırlık var. Onda da isteğe bağlı hazırlık okumak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Peki şimdi ne olacak yani hazırlığa başlayınca onu da ön bilgilendirmesini yapayım. Haftaya zaten hepsinin detaylarıyla anlatacağım. İlk önce muafiyet sınavına gireceksiniz. Eğer hazırlık okumak istiyorsanız arkadaşlar muafiyet sınavından başarısız olmanız gerekiyor. Yani <laughs> bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim ama bilerek kötü yapmanız gerekiyor sınavı arkadaşlar. Yoksa hazırlığı geçersiniz yani direkt bölüme başlarsınız. Ama tabii diyorsanız yani önceki videolarımda dedim zaten. Eğer ben İngilizcemi geliştirmek istiyorum, hazırlıkta daha da geliştirmek istiyorum derseniz ya İngilizce hazırlıkta muafiyetten biraz kötü yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra da düzey belirleme sınavı var. Düzey belirleme sınavı da sizin İngilizce düzeyinizi belirliyor. Mesela işte bizde şey dört kur vardı. N C bir, N C iki, N C üç, N C dört ilk dönem için, yani güz dönemi için. İşte newcomer demek N C. Newcomer bir, Newcomer iki, Newcomer üç, Newcomer dört. New, N C, yani N C diyorum pardon. <laughs> Aklıma öyle kalmış. İlk başladığımda ben öyle diyordum. N C diyordum da sonra N C'ye döndüm artık biraz daha havalılaştı falan. N C dört en yüksek kurdu bizde. N C bir de en düşük kurdu. Tabi bu kur seviyelerinin adları yani diğer üniversitelere göre farklılık gösteriyor arkadaşlar. Onun için yani sizde farklı olabilir. Şaşırmayın farklı bir şey görürseniz. Ondan sonra işte düzey belirleme sınavına giriyorsunuz. Ve bilmiyorum, belki bu sene yüz yüze yaparlar bunu. Geçen sene online'dı biz girdiğimizde. Orada da arkadaşlar işte yazılı, yani yazılı dediğim test sınavı, yazma sınavı ve konuşma sınavı olarak üç bölümden oluşuyor. Siz bu üç bölümü de başarıyla geçerseniz en üst düzeye yerleşirsiniz. Yani başarıyla dediğim en yüksek puanları alırsanız bunlardan en üst kura yerleşirsiniz. Ve ondan sonra diğer dönemde yine şeyler var. Hazırlığı yani şey dönem bitirme sınavları var. O dönem bitirme sınavlarında aldığınız puana göre de ikinci dönem bir üst kura geçiyorsunuz. Yani bizde şey L bir, L iki, L üç, L dörttü. Level bu da. Level bir, Level iki, Level üç, Level dörttü. İşte bizde e, arkadaşlar ondan sonra e, L bir, L iki, L üç, L dört var arkadaşlar. Ona göre de yine bizde, yani bizdeki adlar tabii bu L bir, L iki, L üç, L dört ikinci dönemdeki adları. Ona göre de işte yükselttiğiniz zaman sizi bir üst, üst kurunuza atıyor. Mesela biz N C iki idik. N C üçe yükselttik biz. Yükseldik biz. N C üç diyorum pardon, L üçe yükseldik. Orada yani öyle bir yükseltme yapabiliyorsunuz. Kendi kurunuzu yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra da tabii hazırlığı bitirip bölüme geçiyorsunuz tekrardan. Bölüme geçince tabii bir daha hazırlıktan muafiyet sınavına girmenize gerek yok. Çünkü hazırlığı bitirdiniz zaten. Ve yani bu şekilde de devam ediyorsunuz. Tabii size ben bunu şimdi ufak bir özetini yaptım. Haftaya daha detaylı bir şekilde anlatacağım üniversitenin nasıl bir yer olduğunu. Evet, şimdi videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadardı. Bugün üniversite hakkında biraz bilgi verdim ve tercih sonuçları hakkında konuştuk. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda istek ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.